Düzce Gölyaka'da kurduğu N1 Fit Spor Merkezi ile bölgede spor kültürünü yayıp insanlara bu işi sevdirmeye çalışan genç spor insanımız Alper Kardüz'ü sizlere anlatacağım. Beden eğitimi öğretmenliği mezunu olup bunun haricinde çeşitli branşlarda kendisini geliştiren Alper, N1 Fit Spor Merkezi olarak fitness, powerlifting, fonksiyonel antrenman ve branşa yönelik tüm yaşlarda hizmet veriyoruz dedi.
Spor hayatıma 5 yaşındayken wushu ile başladım. Daha sonrasında futbol ile tanıştım. Uzun yıllar futbol oynadım. Futbolun yanı sıra birçok farklı branşla ilgilendim. Bunlardan bazılarını söylemem gerekirse boks, halter, powerlifting, fitness ve vücut geliştirme gibi sporlar yaptım. Yaklaşık olarak 13 senedir fitness ve vücut geliştirme yapıyorum. Hedeflerim N1 Fit Spor Merkezi olarak çok daha fazla büyüyüp ilimizde bayileşerek ilimize sporu sevdirmek, bilinçli spor nasıl yapılır bunu öğretmek. Halkımızı kötü alışkanlıklardan uzak tutarak geleceklerine güzel bir dokunuş yapmak. N1 Fit Spor Merkezi olarak fitness, vücut geliştirme, powerlifting, fonksiyonel antrenman, branşa yönelik antrenmanlar gibi alanlarda çalışıyoruz. 7'den 70'e tüm yaşlara hizmet veriyoruz. Kadınlara özel olarak yaptığımız günlerimiz ile Gölyaka'da yapılmamış bir hizmet veriyoruz. Branşında uzman, kaliteli antrenör kadromuz, birinci sınıf malzemeler, ferah ve her gün temizlenen spor alanımızda haftanın her günü sabah 9'dan gece 11'e kadar hizmet veriyoruz.
Ben Alper Kardüz'e yürekten başarılar diliyorum ve tüm N1 Fit Spor Merkezi ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.